BRAWL STARS oynuyoruz. İşte dur bir ben şunu değişeyim. Vır vır konuşuyor. Heh. Tamam, bu search güzel. Hı. Şimdi videomuza başlayalım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta karakter çıkartma taktiği göstereceğim. İşe yarayamayabiliriz. İşte taktikler buluyorlar öyle işte. Ben de kendim için bir tane buldum. Bu taktiklerle Surge'ı çıkardım. Sonra geldim Mr. P'yi çıkarttım. Bibi'yi çıkarttım. Geldim Colette'yi çıkarttım. Mortis'i çıkarttım. Piper'ı çıkarttım. Bir taktik var işte. Ben şunun bir sesini kısayım. Nerede ya o? Heh, bu sesi. Şimdi geliyoruz. İlk savaşçılara gelin. Aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in. Çok zor bir taktik de değil. Amber'e geliyorsunuz. Deneye tıklayın. Şimdi bir deneyelim. Şimdi merminiz bitene kadar ateş ediyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz. Gidin, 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 gidin. Gidin, gidin. Şu büyük boss'tan ultinizi doldurun. Gitmeden önce şöyle tam şöyle bu robotu yakıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. O robot yansın. O robotu düzgün orada dursun. Ona ihtiyacımız olacak. Şu robotları gördüğünüz gibi kesin. Görün, böyle olacak. Şimdi şu kenardaki robotları da keseceğiz. Şimdi şurayı da keseceğim. Şuradakini de alıyorum. Ve buradan çıkıyorum. Geliyorum. Şu boss'a bir daha bunu atıyorum ve bunu ateş edip yakıyorum. Bekleyin. Ateşi sönene kadar bekliyorsunuz. Şimdi canı 400'e indi ya. Bizim canımız da 400'den aşağı olunca çıkışa basıyoruz mesela. Şimdi geldi. 400'den aşağı olacak canımız. 200 oldu 400'den aşağı. Çıkış yapıyoruz. Bitmedi. Sonra geliyorsunuz Amber'a yine. Amber neredesin Amber? 1, 2, 3, 4, 5 diyorsunuz. Yine deneye tıklıyorsunuz. Bu sefer kolay bir şey.
Şimdi boss'a gelin. Şöyle vurun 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 vurun. 9000'in altında olsun. 9000 derken yani ultiniz dolsun yeter. Şöyle uzaktan uzaktan vursun. Şöyle dibine girin. Çıkın. 116 canınız kaldığında ultinizi atın, çıkın. Şimdi geliyorsunuz, ayarlara tıklıyorsunuz. Diliniz nerede o? Heh, şurada. Şuradaki nedir onun? Türkçenin İngiliz'in İngiliz değil, Espanol değil. Espanol'un altında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben orayı çizerim sizin için. Tabi çizebilirsem. Espanol'un altındaki şeye tıklıyoruz. Tıklayın oraya. Ekleyin bunu. Dil değiştirdik. Bu nasıl bir dil ya? Ben bunu okuyamam. Şu yazıya bakın. He, tamam oldu mu? Şimdi gelin. Bitmedi. 5 kere tıklamıştık ya. Şeye Amber'a. O yüzden ayarlara geliyorsunuz. Hadi 5. sırada 1, 2, 3, 4, 5. Amerikan Samoa. Amerikan Samoa'ya tıklıyorsunuz. Konumunuz bu olacak. Her şey Arapça mı? Ne ya bu? Ne Arapçası ya? Farklı bir dil ama neyse. Heh, şimdi geliyorsunuz savaşçılara. Önemli olan burası. Amber'la yine denemeye giriyorsunuz. Gidiyorsunuz, gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Amber'cim biraz hızlı koş. Şuradaki tüm robotları vuruyorsunuz. Neyse ben burayı geçeyim. Ben bunları öldürüp geleyim. Bu arada onları ultimi kullanmadan şey yaptım. Ultinizi kullanmayın. Onu ortadan atıyorsunuz. Robotu yaktım. Arkadaşlar canı ateş edene kadar. Boss'un yanına, boss diyorum ya. 1700'den sonra onu ateş etmeye başlayın. Öldü mü, öldü mü? Öldü. Onun yerine ateş edin, çıkın. Bu kadar. Oldu mu? Bitti. Taktiğimiz oldu. Olmadı. Dur bir. Gelin arkadaşlara gelin. Şimdi buraya yazın. 2 Yükselsin dur. 2 G U 3 U J F T L, dur yanlış yazdık. 3 U J K L. Tamam deyin. Tabi olmayacak biliyorsunuz. Tamam, böyle tamam deyin. Buna dedim. Tamam. Şimdi gelin arkadaşlarınızdan. Profili en işte profil diyorum. En yüksek kupalı arkadaşınıza gelin. Profilinize girin. Oradaki herkesin profiline bakın. Kulübünüzdeki profiline bakın. Herkes değil de ilk üçün profiline girin böyle. 1 2 3. Tamam, şimdi savaşçılarına bakın. Savaşçılar. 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 Ben bu taktik işe yarıyor mu tam bilmiyorum ama yine şuraya gelin. Ortaya gelin. Ha, şu ortada. En yüksek istek burada, en yüksek kupalı olanı istek gönderiyorsunuz. Ben de herhalde şu 15.000 nerede? Ha, şu Elif ama Winner. Profiline bakalım. Buna arkadaşlık isteği gönderiyorum. Tamam mı? Çıkıyorsunuz sonra. Şu şey resminizi nerede o? Ha, ambere 5 kere daha tıklıyorsunuz. 1 2 3 4 5. Sonra buradan çık, geri gel. Şuradaki kuru kafa. Şu maviye koydum ha. Maviye koyuyorsunuz. 4 5 6 7 8 9 10. Bu hangi renk? Uy, mavi renk. Karıştırıyorum ben. Açık mavi. Açık mavi gibi. Koyu mavi de güzel oluyor. Açık mavi koyayım ben. Açık mavi gibi gözüküyor. Çünkü bu açık mavi mi ya? Herhalde. Ha, tamam, olmuş olmuş. Şimdi geliyorsunuz. Hangisiydi? Ha, yok, bu değil, bu değil. Şu. En alttakine tıklıyorsunuz. Arkadaşlar var ya. Şurada en alttakine. Yani kod giren yere tıklayın oraya. Şimdi yazın. X T Y Q L M N yazın.
Tamam deyin. Böyle bir yer yok diyor. Bir de oraya girin. Kendi kodunuzu en son şey yapacaksınız, yazacaksınız. Bunu da silin. Kendi ID'nizi yazın. İlk benim ID'm 2GU 2U JG 8Q. Tamam diyorum. Bunu girin. Bu da yanlış. Tamam. Buradan çıkın. Bir daha girin. Kendi şeyinizi yazın. Şu kendi şeyiniz geliyor ya. Ona tıklayın. 5 kere tıklıyorsunuz. Sonra kulübünüze geliyorsunuz. Yazıyorsunuz ki M L P O L, uy büyük yazmadık ya. L küçük olarak küçük küçük alın. Neydi? L M 0 0 yazdım ha, o değil, O'ya benzetmeyin. Q R P büyük olarak S. Bunu gönderin. Şu an söylüyorum ben size. Arkadaşlar bunu gönderiyorsunuz. Bekliyorum. Siz baktıysanız tamam. Gönderin bunu kulübünüze. Şimdi kulübünüzde bir şey daha yazacaksınız. Onu da söyleyeyim ben size. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz SYM 1 2 şunlara geliyorsunuz. Böyle şeye giriyorsunuz ya, yani X mix vardır, artım falan vardır, bunlar vardır ya. Oraya giriyorsunuz. Buradan yanında 1 2 tuşu var. Oraya tıklayın. Oradan virgül hepsini yolla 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 yolla. Yolla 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 yolla. 2 1 var da böyle ben hem 2'ye girersen hem 1'e. Şimdi 1 2 3 4 5 tane arada koy. Artı x. Bunların da hepsini koy. Şu rakamları koymayın ha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 var. Bunları koydunuz ya. Gönderiyorsunuz. Kulübünüze girin. En düşük kupalı kişiyi Kıdemli üye yapın. Bu kadar. Bende şu an kutu yok. Biriktiririm mega kutuya kadar. Belki açarız dedim. Uzun bir taktikti. Neyse. Ben bilmiyorum işe yarıyor mu, işe yaramıyor mu. Birisini şu savaştan Piper'ı çıkarttım arkadaşlar. Şu Mega'dan Mortis'i. Nerede? Surge'ü nereden çık? Ha, Surge'ü kupa yolunda. Surge Duke'una tıklayalım. Surge hangisinde çıkarttım? Hı. Şu büyük kutuda 8500'de veren var ya. O büyük kutuda Surge'ü çıkarttım. Colette'yi de diğer ki sezonda şu büyük kutular var ya. Oradan çıkartmıştım diye hatırlıyorum ama. Ha, yo yo yo. Ben onu büyük kutudan çıkartmıştım ama şu bu sezondaydı yani. Öyle hatırlıyorum. Şu 17.deydi herhalde, bilmiyorum. Neyse. Bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın derken bu yazıyı da bir değişeyim ya ben. Neyse arkadaşlar, hoşça kal. Bay bay. Görüşürüz. Nasıl bir dil ya acaba? Allah Allah, anlayamadım. Böyle bir dil görmedim ama. Edgar Paşa. Arkadaşlar bitiriyoruz. Kapatıyorum videoyu. Bugünlük bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın. Ve bay bay diyeceğim de şu ad rengim de. Neyse, çok oynadım. Bay bay.